Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın politikalarını eleştiren Macaristan Başbakanı Viktor Orban, Ukrayna'daki savaşın ancak Donald Trump'ın yeniden seçilmesiyle sona ereceğini öne sürdü. Macaristan Başbakanı Viktor Orban'dan, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ı kızdıracak bir açıklama geldi. Orban, Fox News sunucusu Tucker Carlson'a verdiği röportajda Biden'ın politikalarına ve Ukrayna'daki savaşa yönelik dikkat çeken ifadeler kullandı. NATO'nun idaresi sizde olsaydı, Biden'ın yerinde olsaydınız Ukrayna'daki savaşa ilişkin ilk hamleniz ne olurdu sorusuna cevap veren Orban, barış. Derhal. Trump'ı geri çağırırdım. Tek çıkış yolu bu. Birçok sebepten ötürü kendisini eleştirebilirsiniz, anlıyorum fakat son yıllardaki en iyi dış politika onun dönemindeydi. Hiçbir yeni savaş başlatmadı. Kuzey Kore, Rusya ve Çin gibi ülkeler konusunda güzel davrandı. Çok iyi bir dış politika izledi. Dünyayı anlayabilecek kadar iyi bir eğitim almadığı şeklinde eleştiriliyor fakat bence durum öyle değil, dedi. Orban, eğer Rus işgalinin başlangıcında kendisi Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olsaydı Rusların böyle bir şey yapması mümkün olmazdı. Trump, Batı dünyasını ve tüm insanlığı kurtarabilecek kişi. Bu benim şahsi görüşüm, ifadelerini kullandı.